Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Arkadaşlar bugün çarpım tablosunu öğrenmek isteyen arkadaşlarımız için bir taktik videosu hazırladım. Bu taktiği sadece 9'lar üzerinden göstereceğim. Fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Arkadaşlar ben burayı zaten 9'ları çizdim. Hemen size taktiğimizi göstereyim. Arkadaşlar buraya 0 yazıyoruz. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 yazdık arkadaşlar. Ondan sonra 9'un yanına 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 yazdık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çarpım tablosu 9'lar karşımıza çıktı. İsterseniz bir kontrol edelim. 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 9 kere 3 27, 9 kere 4 36, 9 kere 5 45, 9 kere 6 54, 9 kere 7 63, 9 kere 8 72, 9 kere 9 81, 9 kere 10 90. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız açıklamadaki linkten kanalıma abone olup ve videoya like atarsanız gerçekten beni çok mutlu, çok mutlu edersiniz. Daha fazla videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.